Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Öncelikle bizleri ekranları başında dinleyen, sesimizin ulaştığı tüm kardeşlerime buradan selamlarımı iletiyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, değerli misafirler, milletimizin yardım elini dünyanın dört bir tarafına ulaştıran, yeryüzünde iyiliği yeniden egemen kılmak için çalışmalar yürüten ve bunları yaparken de gönül köprüleri kuran Türkiye Diyanet Vakfımızın yapmış olduğu bu çalışmalar gerçekten bütün milletimizi mutlu etmekte. Afrika başta olmak üzere kurak topraklarda açmış olduğu su kuyusu ve vakıf çeşmeleriyle suyun öneminin anlatıldığı Yargaliga-Suya Giden Yol isimli belgeselin tanıtımı için burada toplanmış bulunuyoruz. Canlıları suya kavuşturmayı tavsiye eden bir dinin ve insanın olduğu her köşeye su taşıyan bir medeniyetin mensupları olarak temiz içme suyuna erişmekte güçlük yaşayan her coğrafyada hayırseverlerimizin destekleriyle su kuyusu ve vakıf çeşmesi açıp ecdadımızın bize bıraktığı mirası yaşatmaya gayret ediyoruz. Birçok hadis kaynağında Peygamber Efendimizin hayvanlar ve diğer tüm canlıların su ihtiyacının giderilmesini teşvik edici tavsiyeleri bulunmaktadır. Sahabe-i kiram efendilerimizden Sa'd bin Ubade'nin annesi vefat etmişti ve Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, annem öldü, onun adına sadaka verebilir miyim?" diye sordu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de evet verebilirsin buyurdu. Hazreti Sa'd radıyallahu anh, hangi sadaka daha hayırlı ve değerlidir ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, insan ve hayvanların su ihtiyaçlarına cevap vermektir buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Sa'd radıyallahu anh Medine'de bir çeşme yaptırmış. O çeşme uzun süre insanlara hizmet etmiştir. Özellikle Afrika'da milyonlarca insan hiçbirimizin bırakın içmeyi, elini dahi yıkayamayacağı suyla hayatta kalmaya çalışıyor kıymetli kardeşlerim. Kilometrelerce yol giderek omuzlarında taşıdıkları ve çok daha hijyenik olmayan suyu içerek hayata tutunmanın mücadelesini veriyor. İşte bu noktada milletimizin hayır elini mazlum ve mağdurlara ulaştıran Türkiye Diyanet Vakfımız devreye giriyor. Temiz içme suyuna erişmekte güçlük yaşayan coğrafyalarda su kuyusu ve vakıf çeşmesi açarak insanların insanca su tüketebilmelerine imkan sağlıyor. Kıymetli kardeşlerim, değerli misafirler, vakfımız 2014 yılında hayata geçirdiği Bir Damla Hayat Su Kuyusu ve Vakıf Çeşmesi projesi kapsamında bu zamana kadar 32 ülkede açmış olduğu 435 su kuyusu ve vakıf çeşmesiyle 6 milyondan fazla kişinin temiz içme suyuna erişmesini sağlamıştır. Su kuyularımız 50 ila 500 metre derinliklerinde güneş enerjisiyle çalışan 10 ila 50 ton depolara sahip ve hayvanların da su ihtiyacını karşılayabileceği şekilde inşa ediliyor. Bu özellikleriyle yaptığımız çeşmeler uzun yıllar boyunca bölge halkının temiz içme suyu ihtiyacını karşılıyor. Rabbimizin bizlere bahşettiği en kıymetli nimetlerden birisi hepimizin bildiği gibi sudur. Canlı olan her varlığın ham maddesi ve yaşam kaynağımız olan su maalesef ülkemizde ve dünyada tehlike altındadır.
Büyüyen şehirler ve artan dünya nüfusuyla beraber suya olan ihtiyaç da artmaktadır. Suyun ulaşabilirliği kolaylaştıkça su israfı da beraberinde geliyor. Temiz su kaynaklarımız günden güne azalıyor. Gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakabilmek için su kaynaklarımızı temiz tutmamız gerekiyor. Suyumuzu verimli kullanmamız icap ediyor. Bunu her vesileyle kürsülerden, minberlerden söylüyoruz, yetkililer söylüyor. Ama hem ülkemizde hem de dünya genelinde bu konuya çok dikkat edilmediğini de hepimiz biliyoruz. Değerli kardeşlerim, kıymetli misafirler, yüce dinimiz İslam, suyu ölçülü kullanmayı ve israf etmemeyi emrediyor. Nitekim Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabinin abdest alırken fazla su kullandığını görünce bu ne israf diyerek onu ikaz etmiştir. Sahabinin abdestte de israf olur mu ya Resulallah sorusu üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet, akan bir nehirde abdest alıyor olsan bile diye cevap vermiştir. Yani israf etmeyeceksin. Akan suyu bol bir nehrin kıyısında abdest alıyor olsan dahi suyu israf etmeyeceksin diye ne kadar hassas davranmamız gerektiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vurgulamıştır, vurgulamaya çalışmıştır bu sözüyle. Peygamberimizin bu uyarısı suyun ibadet maksadıyla bile olsa asla israf edilmemesi gereken nadide bir nimet olduğunu bize hatırlatmaktadır. Bizi yediren, suya kandıran, ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a hamdolsun diye biz genelde dualarımıza, özellikle yemek dualarımıza böyle başlarız. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealena müslimin. Oradaki et'amena ve sekana bizi yediren, bizi doyuran, bizi içiren anlamına gelmektedir. Şükrümüzü böyle biz dile getiririz. Şükrümüzün gereği olarak nimetin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Suyu kullanırken bilinçli davranmamız gerekiyor. İhtiyacımızdan fazla su tüketerek geleceğimizi tehlikeye atmayalım kıymetli kardeşlerim.
İşte bu projemizle, bu filmle bir hassasiyet ortaya çıkarmak için Türkiye Diyanet Vakfı elinden gelen gayreti gösteriyor. İnşallah bu belgesel film insanlarda bugün bizde var ama olmayan yerlerde su bulmak, su kuyuları açmak ve bütün varlıklı insanlarda bir hassasiyet oluşturmak, bir farkındalık oluşturmak için Türkiye Diyanet Vakfımız böyle bir belgesel film yapmıştır. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Diyanet Vakfımızın gönüllülerine teşekkür ediyorum. Şu ana kadar Diyanet Vakfımıza su kuyusu konusunda destek olan, kendi adına dünyanın çeşitli yerlerinde, suyun bulunmadığı yerlerde, başta Afrika olmak üzere pek çok ülkede katkı sağlayan, benim de bir katkım olsun, bir su kuyusu açacak kadar katkısı olmasa bile o su kuyusunun açılmasına katkı sağlayan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizim memleketimizde bir iyilik yapınca insanlar birbirlerine şöyle dua ederler. Su gibi aziz ol. Ömrün uzun olsun. Su gibi ömrün olsun tarzında, yani suyun her zaman olması gerektiğine işaret eden bir dua da yapılır. Ben de bu hayırda, bu hasenatta payı olan tüm kardeşlerime şu dua ile dua ediyor ve sözlerimi tamamlıyorum. Bu belgeselden farkındalık alıp, yani bu belgeselin oluşturduğu farkındalıktan hissedar olup, bundan sonraki süreçte de hem suyun israf edilmemesi, hem su kaynaklarımızın çok daha dikkatli kullanılması, hem de yeryüzünde su gibi çok önemli bir ihtiyaca ulaşamayan, bundan mahrum olan tüm kardeşlerimizin de suya ulaşması için katkıda bulunan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun, su gibi aziz olsunlar diyorum ve bu belgesel filmin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize en kalbi hürmetlerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Günlük hayatımızda fark etmediğimiz birçok nimetin içerisindeyiz. Bu nimetlerden biri de su. Afrika'da suya giden yolun farklı bir hikayesi var.
Benim adım Selma. Bu evde 8 kardeşim, annem ve babamla birlikte yaşıyoruz. Evde genellikle anneme ben yardım ederim. Evde su bittiğinde Yargaliga'ya giderim. Köyümüzde çok suya ihtiyacımız olduğu için her gün çevremizdeki köylerde yer alan kuyulara arkadaşım Fatma ve köyün kadınlarıyla su getirmeye gideriz. Her gün çıktığımız bu su yolunda başımıza bir şey gelmemesi için olabildiğince kalabalık olmaya çalışırız. Yabani hayvanların saldırısından bu şekilde korunabiliyoruz. Kadın olmak zor derdi annem. Ellerindeki yaraları görünce şimdi daha iyi anlıyorum. Annem bu kuyudan iple su çekebilmem için büyümem gerektiğini söylerdi. Ne zaman büyüyeceğim diye sorduğumda bir gün tek başına bu kuyudan iple su çekebildiğinde derdi. Şimdilik sadece büyüklerimin yer altından iple çıkardığı suyu hava kararmadan hızlı bir şekilde köyümüze taşıyabiliyorum.
Suyun uzaklığı bu köyde günlük hayatı önemli ölçüde etkiliyor. Bölgede yağışa bağlı olarak tarım ürünleri oldukça kısıtlı. Sebze yetiştirmekse neredeyse imkansız.
Benim adım Ebu Bekir. Nijer'in 4500 nüfuslu Sodajey köyünün muhtarıyım. 55 yıllık yaşım boyunca bu köyde çok sıkıntı çektik. Yaşadığımız sıkıntıların en başında susuzluk yer alıyor. Çünkü su hayatta kalabilmemiz için oldukça önemli. Bu yüzden genellikle dualarımızda Allah'tan ateşimize bir damla su vermesini istiyoruz. İnanın ki yaşadığımız zorluğu ifade edebilecek başka bir zorluk yok. Su yeterli olmadığı için evlerimizi bile kerpiçten yapamıyoruz. Bundan dolayı da evlerimizi kamıştan yapıyoruz. Hayatımızın her alanında yaşadığımız su sıkıntısı günlük yaşantımızı da çok etkiliyor. Çocuklarımızın günlerce yıkanamadığı oluyor. Hayvanlarımızı bile kurak dönemlerde suyun olduğu uzak bölgelere götürmek zorunda kalıyoruz.
Köyde gün batarken yeni bir ümit filizleniyor. Türkiye Diyanet Vakfı yetkilisi sondaj makinalarıyla gelirken köye güzel haber ulaştı bile. Köylüler uzaklardan gelen Müslüman kardeşlerini karşılamak için toplanmaya başlıyor.
İsmim Selman Aktaş, Türkiye Diyanet Vakfı Hayri ve Sosyal Hizmetler Biriminde çalışıyorum. Vakfımızın Bir Damla Hayat Su Kuyusu ve Vakıf Çeşmesi projesinden sorumluyum. Şu anda Nijer'deyiz. Nijer'de başkenti Niamey'e 230 kilometre uzaklıkta Socadey isminde bir köydeyiz. Burada bir kuyu ve çeşme çalışmasını yürütüyoruz. İlk gün jeofizik çalışmasını gerçekleştirdik. Daha sonrasında hem binamızın hem de sondaj çalışmalarını başlattık. En yakın zamanda bu köyü suya kavuşturacağız inşallah. Biz Afrika'nın pek çok yerinde, hatta Asya'da bazı ülkelerde partnerlerimiz aracılığıyla çalışıyoruz. Bu partnerlerimizin ülkedeki ihtiyaç olan, gerçekten ihtiyacı olan bölgeleri tespit etmesi bir vakit alıyor. Onlardan gelen verilere göre biz o bölgede su kuyusunun açılmasına karar veriyoruz. Bunları bir rapor, bir form eşliğinde alıyoruz. Daha sonrasında ise bağışçılarımızla bu projelerimizi paylaşıyoruz. Bağışçılarımızın kimisi yüksek maliyetli proje olduğundan dolayı tamamını karşılayabiliyor. Kimisi ise sadece bizim su kuyusu havuzumuza bağış yaparak Bu kuyuların açılmasına katkı sağlamış oluyor. Sondajı yapıldıktan sonra bizim vakfımıza özellikle bizi temsil eden bir bina şeklinde çeşmesinin inşaatına başlıyoruz. O inşaatı tamamladıktan sonra insanlar çok rahat bir şekilde gelip normal camilerin şadırvanından su alırmış gibi sularını alıyorlar ve evlerine götürüyorlar. Daha öncesinde bu insanlar ya yan köylere gidiyorlar ya bir dere yatağından veya etraftaki kendi imkanlarıyla açmış oldukları Kesom ismiyle adlandırdığımız kuyulardan suları alıyorlar. Bunların pek çok dezavantajı var. Birincisi bu kuyular satıh kuyular, yüzeysel kuyular. O yüzden o kuyuların kirlenme olasılığı çok yüksek. Burada bir kanalizasyon sistemi olmadığından dolayı foseptiğin karışması ya da çevredeki hayvanların hayvan otlatıldığında hayvanların pisliğinin toprağa karışarak suyun içerisine bulaşması işten bile değil. Vakfımız yüzeysel satıh dediğimiz kuyulardan açmıyor. Bizim açtığımız kuyular genel itibariyle 100-120 metre, hatta bazı bölgelerde 150-200 metreye kadar derinliğe inebiliyoruz. Bunun şöyle bir artısı var. Derinde olduğu zaman yüzeysel pislikler toprakla beraber, yağmurlarla beraber bizim kuyunun içerisine girmemiş oluyor. Geçirgen olmayan tabakadan aşağıya girmediği için temiz, sağlıklı suya ulaşmış oluyoruz. Diğer kuyular çok çabuk kururken yıllarca kurumadan devam ediyor.
Su kuyusu açmak oldukça riskli bir iş. Kuyu bir kez çöktü ama pes etmek yok. Sondaj yeri değiştirildikten sonra tüm işlemler en baştan başladı. Ve çalışmalar nihayet sonuç veriyor. Sondaj makinesi suyu yükseklere fışkırtırken köyün sessizliği yerini coşkuya bırakıyor. Kısa sürede vakıf çeşmesi de bitince civar köylerden gelen insanlarla açılış büyük bir kalabalıkla gerçekleşiyor.
Sizlere Türkiye'deki Müslüman kardeşlerinizden selamlar getirdik.
Benim adım Havva. Suyu yerde buldunuz ve susuzluğumuzu dindirdiniz. Allah razı olsun sizden. Suyun gelişiyle şimdiden bütün sıkıntılarımız gitti. Köyümüzde yapabileceğimiz birçok şey varken su olmadığı için yapamıyorduk. Şimdi inşallah yapacağız. Şimdi bu köyden gelip geçen herkes bu yapmış olduğunuz çeşmeye bakacak. Gerçekten teşekkürler.
Su için uzun yollar yürümemize ve iple su çekmemize gerek kalmadı. Yapılan su kuyusu güneş enerjisiyle yerin yüzlerce metre altındaki temiz suyu bize kendi kendine çıkartıyor. Annemin de ellerinin yorulmasına gerek kalmadı.
Selma ve su yolu arkadaşları artık uzun yollar kat etmeyecekleri için çok mutlu. Selma suya giderken kaybettiği vakti artık ders çalışarak değerlendiriyor. Nijer'in bu küçük köyünde çok şey değişecek.
Vakfımızın Bir Damla Hayat Su Kuyusu projesi kapsamında Çad'dayız. Encemine başkentinden 45 kilometre uzaklıkta Belti köyündeyiz şu anda.
Somali, Mogadişu Benadir bölgesi Denlili ilçesinde
Su kuyusu ve vakıf çeşmesi açılışı için Benin'deyiz.
Vakfımızın Bir Damla Hayat Su Kuyusu projesi kapsamında Togo'dayız.
Gana'nın Kumasi şehrindeyiz.
Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou'dayız.
Türkiye Diyanet Vakfı olarak bugün Bangladeş'in Cox's Bazar kentindeyiz.
Zimbabwe'nin başkenti Harare'ye 55 kilometre uzaklıkta Mazove bölgesindeyiz.
Kuyusu projesi için Nijer'deyiz.
Uganda, Wakiso, Kasavo bölgesindeyiz.
Burkina Faso'nun başkentinden 20 kilometre uzaklıkta Bungu ilçesinde.
Şu anda da Nijer'deyiz. Nijer'in başkenti Niamey'e 220 kilometre uzaklıkta Dosso iline bağlı Socedey köyündeyiz.